Arkadaşlar, PUBG videosu çektik. Şimdi bir tane daha çekiyoruz. O zaman go. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar siz bana yetenek verin. Çünkü ben hasta oldum. İğne yaptılar bana bacaktan. Haberiniz olsun yani, serum da verdiler. Hava da verdiler. Geçmiş olsun herkese. Hayal kırık var çünkü. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun diye çekiyorum bunu. Oyun başlıyor. Şimdi çok konuşmadan başlayalım. Başladı, uçağa bindik. <coughs> Arkadaşlar çünkü ablam hastaydı. Ona hastaneye götürdüler. Beni de götürdüler. Çünkü bana serum verdiler. Ablama da verdiler. Çünkü daha video çekmiyor ablam. Hasta diye. Çok konuşmadan başlayalım. Tekrar söyledim. Haberiniz olsun diye. Hadi bakalım. Şunun üstünde dursam ne güzel olurdu be. Abuk geldi. Şuna. Şuna binebiliyor muyuz? Binemiyoruz. Çünkü patlatmış. Hadi bakalım. Şunu da verebiliyor muyuz? Arkadaşlar bu ne sizce? Gördüğünüz gibi. <sighs> Ben yatıyorum ya. Oh ne güzelmiş. Yatak. Arkadaşlar siz burayı biliyor musunuz? Ben biliyorum çünkü.
Arkadaşlar. <coughs> Babam öksürdü de kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bir kere oynadım, adama tek attım yani. Adama tek attım. Ondan sonra ablam geldi. Birisi var. Birisi var, birisi var. Evin içinde. Evin içinde birisi geliyor, birisi geliyor. Birisi geliyor, birisi geliyor. Arkadaşlar. Şunu söylemeyi unuttuk. Abone olmayı unutmayın. Tekrar söyledim. Bakalım. Uf be, ne kurşun attım adama. Adamlara iyi silahlar varmış ya. Ulan dürbün olsa ne güzel oldu valla. Harfine yok mu ya? <coughs> Şöyle yapalım. Arkadaşlar siz Ozmo Connect'i biliyor musunuz? Ben biliyorum. Küçük küçük şeyler olurdu. Aman ölmeyelim de. Yavaş yavaş gidelim bize. Ulan çık. Şuraya doğru gideceğiz. Kırmızı duman var. Düşman sandım onu be. Almamış. Ola oy. Ölmedim lan. Siz bunu biliyor musunuz? ATV. Hep çamurla giderdi bu. Anam. Birisi geldi, birisi geldi. Ulan be ne indirdim. Oku değiştireceğim şimdi.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Babam AK seviyor diye değiştirmek istedim. Değiştirdim. Ne varmış? İşimize yarar. 5 kurşun varmış ama. Arıza gidelim. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşımız gelmiş. Dikkat edeceğiz kendimize. Arkadaşlar siz bu şarkıyı biliyor musunuz? Bakkal amca hemen. Biz onu küçükken çok izledik arkadaş. ATV. Ulan dürbün falan yok mu ya? Ulan kim benim? Gel bakalım. Kim oluyor lan öyle? <clears throat> Ulan ne biçim sürüyorsun? Vallahi Hacı Bekir lokum atacağım sana. Ana bu da çok kişi buluyor. Arkadaşlar birisi geldi, birisi geldi. Birisi geliyor şuradan. Kim geliyor lan bize? Birisi geldi, birisi geldi. Al şöyle bekle lokumunu. Bomba atalım oraya. Şöyle bir dürbün alalım. Dürbün, dürbün, dürbün. Geliyor. Anam anam anam. Adam. Aa! Ölecektim ha. Az daha. Geliyor geliyor. Geliyor. Lan.
Ötekisi. Bir şey daha var.
İlaç bas ilaç.
Ötekisi vardı ya, onu baymıştım ya.
Orada.
O arkadaşım ya. Arkadaşım öldürmüş ya. Sen burada mı saklanıyorsun? Ama oh. Bak, duydun mu silah sesini? Tom dedi.
Enerjin azalmış.
Olsun. Arkadaşlar siz bu oyunu biliyor musunuz? Haberiniz olsun.
Meyve suyu iç.
Oyun adı PUBG. Ablam oynamayı sevdi. Ondan sonra sildi oyunu. Şimdi lan yu artık. <coughs> Bu neye bakıyor? Ne var orada?
Meyve suyu iç, meyve suyu.
Yok yok. Birisi var mı? Bakalım ne var. Bak şurada bir şey var. Kim geldi yukarı? Go go go. Ölmeyelim valla. Aa, ya arkadaşlar ateş edecektim ama edemedim. Şimdi videoyu kapatacağım. Bir tane daha oynayayım. Haberiniz olsun. Anam biz nereye geldik böyle? Anam. Neyse.